Eşiniz.
Biber çıkmasın lütfen.
Kesin bir şey yiyeceğiz.
Yiyeceğiz. <laughs> Biber yok.
Evet, biber değil mi? Biber biliyor.
Acı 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 ya va ve ya va. Çok sevdiğim bir türküdür bu.
Türkü.
Oyun gelsin Levent.
O ne?
O ne ya?
Ay annem şuna bak, kırıtamıyor da.
Çok nazik.
Oklava gibi geliyor. Eşiniz bir aranjman yapacak.
Şeklini değiştir.
Bunun ağzı bozuktu.
Ağzı bozuktur bizim pipetlerimizin.
Tamam.
Terbiyesiz pipet.
Sakin bak, elle yavaş. Daha sakin. Daha sakin.
Önce çubukları takabiliyor muyum?
Nasıl istersen.
Nasıl istersem öyle çiçeklerimi dikeceğim.
Ki.
Tamam.
Tabii ki.
Tamam.
Ay.
Sen bu işi becereceksin. Olmaz, olmuyor, onu vazgeç. Çok güzel, dikkat, çok sakin.
Bir saniye, bir
Oturmuyor tam alttan yaparsan oturur daha iyi olur. Evet. Tamam. Hadi alttan koyarsan bak, tam alttan koyarsan. Tam oturursun oradan görürsün. Evet. Tamam titretme, tamam sakin. Sakin. Olacak. Tamam. Biraz büyük. Biraz büyük. Biraz büyük. Kafasını büyük çabuk.
Son 15.
Öbür tarafa içeri doğru. Heh, tamam oturdum.
Son 10. Ya siz ekran başındaki sevgili seyirciler titrediniz mi?
Harikasın, harikasın.